Orman zeminine düşen mikroskobik bir mantar sporu olarak yolculuğumuza başlıyoruz.
Toprağın karanlık katmanlarına doğru ilk iplikçiğimizi, yani hifi filizlendiriyoruz.
Diğer iplikçiklerle birleşerek yer altında büyüyen, parlayan miselyum ağını oluşturuyoruz.
Bir ağaç köküyle simbiyotik bir ortaklık kurarak besin alışverişine başlıyoruz.
Ağımız üzerinden yaşlı bir ağaçtan genç bir fidana besin taşıdığımızı görüyoruz.
Saldırı altındaki bir ağaçtan aldığımız uyarı sinyallerini diğer ağaçlara iletiyoruz.
Ölü bir yaprağı ayrıştırarak besinleri tekrar ormanın ekosistemine geri kazandırıyoruz.
Tüm ormanı birbirine bağlayan, yaşayan ve hisseden devasa bir süper organizmaya dönüştüğümüzü fark ediyoruz.
Ağımızın yüzeye gönderdiği bir mantarın döngüyü yeniden başlatmak için sporlarını salmasını izliyoruz.